Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizinle birlikte Chia'nın yeni güncellemesini inceleyeceğiz ve Chia'nın yeni getirdiği protokollerle havuzlara bakacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Chia'nın son sürümünü chia nokta net üzerinden indirebilirsiniz. Burada chia nokta net'e girdikten sonra Install Chia Blockchain bölümüne bastıktan sonra hangi sistemi kullanıyorsanız ona uygun sürümü indirmeniz gerekiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. İndirdikten sonra da hızlı bir şekilde kurulumu yapabilirsiniz. Kurulumu da zaten çok basit biliyorsunuz. Evet, kurulum bittikten sonra Chia uygulamasını açtık. Zaten mevcutta bir cüzdanımız varsa hazır hemen bağlanıyor sistem. Ve bu şekilde bir görünüme sahip. Şimdi burada cüzdanlar kısmı var. Cüzdanlar kısmında toplam bakiyen, kullanılabilir bakiyen, bekleyen toplam bakiye, bekleyen değişiklik, bekleyen bakiye diye bölümler yapmışlar. Bu bölümler neden var arkadaşlar? Her bir havuza katıldığınız zaman ya da havuza eklediğiniz zaman burada sıfır nokta sıfır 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 bir bir X C H yani Mojo sizden kesiliyor ve havuza bağlantı için kullanılıyor. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Zaten bu Mojo'ya nasıl sahip olacağınızı daha önceki videolarda göstermiştim arkadaşlar. Bu bir tane Mojo havuza bağlantı için gerekiyor ve şu an ekranda ve şu an ekrandaki adresten siz de cüzdan adresinizi yazarak sıfır nokta sıfır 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 bilmem kaç sıfırlı bir Mojo'yu alabilirsiniz. O bir Mojo bize büyük bir katkı sağlıyor ve aslında yüz Mojo veriyor bize ama orada bir yazıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. O yüz tane X C H'yi biz havuzlara bağlanırken kullanacağız. Şimdi zaten burada ben denemişim. Bakın buradan gidenler var. Hani birkaç tane havuz ekledim, denedim sizin için ve bu şekilde bir işlem yaptı. Bu arada alıcının adresi arkadaşlar şu bölüm sürekli değişiyor, bilginiz olsun. Herhangi bir telaşa gerek yok. İzlediğim videolarda buranın sürekli değiştiğinden bahsetmişler. Plotlar kısmında yine plotlarımızı görebiliyoruz. Mevcut plotlarımızla üretime devam edebiliyor. Ya da pool için oluşturduğumuz plotlarda sadece pool'da kazıma devam ediyor. Bilginiz olsun. Çiftlik kısmına geldiğimiz zaman burada plot sayımız, yine plotların toplam boyutu, ağ büyüklüğü ve tahmini kazanç süresi yazıyor. Pool kısmına geldiğimiz zaman görüldüğü üzere Green Jay, Scarlet bilmem ne bilmem ne bir ton, e, isim var burada. Bunlar bir N F T ismi gibi oluyor arkadaşlar. Aslında bizim pool'la yaptığımız sözleşmeye bir isim veriyor sistem. Ve burada bakın invalid state diyor. Yani ben bunu değiştirdim ve değiştirdiğimden dolayı bu işlem geçersiz oldu. Bunu da nasıl yaptım? Change pool dedim arkadaşlar. Self pool ya da buraya başka bir adres yazmaya çalıştım ve problem yaşattı. Ve şu anda mesela bu beklemeye geldi. Değiştirdiğim halde beklemeye geldi. İlginç. Bir de şunu değiştirelim. Change pool diyelim. Tekrar burada aynısı kaldığı zaman etki etmiyor ama bunu self pool yaparsam Bu sefer yine bu da değişime girecektir büyük ihtimalle. Anladığım kadarıyla bir gün bir bekleme süresi olabiliyor bu tarz işlerde. Bir, bir gün sonra tekrar e, havuza alabiliyorsun ya da istersen tekrar aynı adresi havuz olarak ekleyebiliyorsun, bilgin olsun. Yani sen buradan yanlışlıkla adresi değiştirdin, bir şey yaptın ya da dediğim gibi yeniden ekleyeceksin. Şimdi burada bir detay var arkadaşlar. Biz buradaki sözleşmeye göre, bakın şuradaki sözleşmeye göre bir pool oluşturduğumuz için e, bu durumda şöyle bir sıkıntı oluyor. Yani tekrar yeniden eklediğimizde yeniden bir sözleşme ekliyor ve burada e, bizim oluşturduğumuz plotları görmeyebilir. Bilginiz olsun. Şimdi yine şuradaki garden adresini alacağım. Tekrar buraya join pool deyip buraya garden tekrar yapıştıracağım. Bakalım değiştirecek mi? Ben de merak ediyorum. Evet, bekleme de diyor. Bu işlem yaparken bitmesini bekleyelim bakalım eski haline dönecek mi? Evet, burada daha önce eklediğim pool'lar var. Görüldüğü üzere Space eklemişim. Chiarex eklemişim. Maxi Pool eklemişim. Pool Garden eklemişim. Peki bu protokolü olan pool'lara nereden ulaşabilirim? Hadi gelin birlikte bir bakalım. Evet, orayı göstermeden önce bakın bu Green Day tekrar eski haline geldi ve A dört diye son sözleşme numarası var. Bu şekilde eskiye döndürebiliyorsunuz. Dün bunu yapamamıştım. Yani bir türlü eski haline dönmemişti ve ben plotları silmek zorunda kaldım. Şimdi burada mesela on tane plot var. Burada plot yok artık, sildim çünkü. Yani bu şekilde beklerseniz eskiye döndürebilirsiniz. Birden fazla pool'u da ekleyebilirsiniz. Sonuçta ona bir N F T ismi veriyor ve N F T'nin bir sözleşmesi var burada görüldüğü üzere. O yüzden bir problem olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani birden fazla aynı havuza ekleyebilirsin. Ee, ama dediğim gibi onu yapmak yerine bir tane havuza plot oluşturmak yeterli. Ee, ya da plot sayın yüksekse bunları paylaştırabilirsin. Örnek vereyim, işte Pool Garden'da yüz tane olsun. İşte Maxi Pool'da mesela elli tane olsun. Chiarex'te yüz tane olsun. Space'te de yüz elli tane olsun. Yani elindeki plotları bunlara paylaştırabilirsin ama tabii ki tekrardan plot yapman gerekiyor. Bizim pool'lara bakacağımız adres bu arkadaşlar. chia pool nokta directory. Şimdi bu kısımda bakın, yani Pool Space başta yer alıyor. Burada ne kadar minimum ödeme limiti olduğunu göstermiş. İşte sıfır nokta sıfır bir X C H gönderiyormuş. iki hafta yüzde sıfır fee alıyormuş. Onun dışında çeşitli, e, şeyler var burada, bilgiler var. İşte, e, pool'un U R L adresleri var. İkinci sırada Chia Garden var. Chia Garden'da yine aynı şekilde şartları sağlıyor. Bu da en çok tercih edilen pool'lardan bir tanesi. X C H Pool var yine aynı şekilde. Chia mine nokta org var. Bunun şu an bilgileri çok yok. Yine sırayla gidiyor. Eco Chia, True Chia. Bunlar mainnet'te ve testnet'te bulunanlar Chiarex, MaxiPool ve FoxyPool diye üç tane bölüm var. Burada da farklı pool'lar var arkadaşlar. İsterseniz bunları da deneyebilirsiniz ama kullanıcı sayısı genelde düşük oluyor. Yine burada sağ tarafta bu, e, pool'ların Discord adresleri, topluluk kısımlarının büyüklüklerini görebilirsiniz. Space Pool yirmi sekiz K mesela, e, Chia Garden altı K, X C H Pool iki K. Bizim şu an Türkçe olarak burada görev yapan Chiarex'te iki yüz elli beş kullanıcı ama Chiarex'e baktığım zaman arkadaşlar şöyle biraz daha bakalım. Bakın Chiarex'te burada arkadaşlar Chiarex üç yüz elli altı kişi olmuş. Eğer Chiarex'te kazım yapmak isterseniz ve Telegram adresine de katılarak destek alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada şöyle bir avantaj var. Pool'larda ne kadar katılım yüksekse o kadar hızlı bir şekilde blok çözülebiliyor ve güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Buranın avantajı şu aslında, blok ödülü paylaşıldığı için az kullanıcı ile blok bulursanız e, bu sefer ne oluyor? Size daha fazla kazandırıyor. Ya da örnek vereyim, bir arkadaşımız e, Chiarex'e katılmış. üç tane plotla sıfır nokta altı Chia kazanmış. Hani bu biraz da şans, dediğim gibi oradaki blok ödülüne bağlı bir durum. Katılım arttıkça kazançlar da belli bir stabil boyuta gelecektir diye düşünüyorum. Chiarex'le bir anlaşmam yok arkadaşlar. Herhangi bir sponsorluğu da yok. Sadece arkadaşlar rica etti. Ben de inceledim ve şu an burada zaten görüldüğü üzere on tane Chiarex'e plot oluşturdum. Şimdi on tane space oluşturacağım. Maxi pool oluşturacağım. Garden oluşturacağım ve bunları deneyeceğim. İleride de bir karşılaştırma videosu çekeceğim sizler için. Bilginiz olsun. Buraya kadar her şey tamam abi. Peki biz pool'a nasıl katılırız? Arkadaşlar çok basit. Bakın uygulamamızı açtık. Pool kısmına tıkladım. Üst kısma geliyorum. Add a plot N F T diyor. Buna basıyoruz. Tamam mı? Bastıktan sonra self pool var. When you win a block you will earn X C reward. Yani bu biraz solo gibi bir şey oluyor anladığım kadarıyla. Ne zaman blok bulursan o zaman X C'ye kazanırsın diyor. Ama biz bir havuza bağlanacağız. Connect to pool kısmına tıklıyorum. Buradan mesela benim katılmadığım başka bir pool var mı? Ona bakalım. Burada detaylar var demiş. Bir bakalım Pulsar'a. Şimdi burada da bakın pool nokta pulsar nokta i o diye örnek vereyim. Bunu gelin deneyelim. Bakın şurada. Bunu hemen kopyaladım. Tekrar blockchain uygulamasına geldim. Bunu siliyorum. Ve diğerini yapıştırdım. Bakın detaylar geldi. Ücret diyor sıfır, pool protokolü bir. E, şu an zorluk birde. Şu sayı nedir bilmiyorum ama bazı pool'larda bu daha yüksek. Şimdi oluştur dediğimiz zaman işlem bitmiş oluyor. Şu an bir sözleşme imzalıyoruz onlarla aslında. Ve bu işlem yaklaşık olarak bir dakika sürüyor maksimum. Bu işlem bittikten sonra detayları görebileceğiz. Peki oluşturduğumuz bu havuzlara plot nasıl oluştururuz? Şimdi Chia Blockchain uygulaması üzerinden bunu oluşturmak istersen çok basit dostum. İstediğin pool'un bu yan tarafındaki üç noktaya basıyorsun. Plot ekle diyorsun. Plot ekleye bastıktan sonra buradan standart bir plot yapar gibi geçici konum ayarlarını seçiyorsun. Son konumu seçiyorsun. Son kısımda da N F T bölümü var. Burada zaten hangi havuz ekliyorsan o havuz için oluşturduğumuz N F T ismi buraya geliyor arkadaşlar. Bakın burada ben Pool Garden için seçmiştim. Zaten Pool Garden Green Jay N F T'si olarak gözüküyor orada. Başka bir havuz için başka bir N F T seçmeyin. Hangi havuzda hangi isim yazıyorsa onu seçmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Onun dışında şimdi en son bir tane ekleme yaptık biliyorsunuz. Bakın pool nokta pulsar nokta i o buraya geldi arkadaşlar.
Şimdi bunu change dediğimiz zaman buradan değiştirebiliriz ama self'e aldığımız zaman ya da şuradaki adresi değiştirdiğimiz zaman bazen problem verebiliyor ve bu problemin çözülmesi dediğim gibi bir gün süre, bir gün sonra tekrar denediğiniz zaman düzeliyor. Bilginiz olsun. Buraya kadar her şey tamam. Yani şu kısımdan plot oluşturursam çok uzun sürüyor. Normal blockchain'deki gibi böyle altı saat yedi saat bir tane plot sürüyor. Peki MadMax ile nasıl yapacağız? Hadi gelin buna da bir bakalım. Arkadaşlar Mad Max'i bakın burada verdiğim linkten son sürümünü indirmeniz gerekiyor. Bakın burada Mad Max Chia Plotter Win sıfır nokta bir bir versiyonunu tıkladığınız zaman bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Klasörde gösterdiğim ve bunu buraya ayıkla diyelim. Daha sonra bunun ismini değiştireceğiz arkadaşlar. Buna Mad diyelim, iki tane D'li. Şimdi Mad klasörünü kes diyorum ve masa üstüne yapıştıracağım arkadaşlar. Yapıştırdım. Şimdi Mad'in içine girelim. Ben daha önce oluşturdum. O yüzden şuradan hemen size göstereceğim. Şimdi Mad'in içine girdik arkadaşlar. Bakın burada chia plot nokta exe, plot C M D, plot with log diye bir bölüm var. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Readme dosyasını açıyoruz. Bakın burada daha önce ben oluşturmuşum ama şurada zaten bilgilerimiz mevcut. Standart Mad Max'te her şey aynı. Bir tek bir tane kod ekliyoruz. Şimdi burada bakın public key yok. Sadece farmer key ile bu işlemi bitirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. Şimdi öncelikle şu alt kısma geliyorum. Eksi n diyorum. N dediğimiz plot sayımız. Mesela bir diyelim ya da isterseniz on beş deyin, isterseniz yirmi deyin, size kalmış. Ben buna bir diyorum şimdilik. Boşluk koydum. Eksi C dediği kontrakt adresi arkadaşlar. Yani pool'la yaptığımız N F T'nin sözleşme numarası. Bunu da nasıl bulacağız? Bakın blockchain'i açıyorum. Örnek vereyim, ben hangisini oluşturacağım? Mesela Garden için şuradaki N F T'nin üzerine geliyorum. Bakın burada bir numara var. Bunun üzerine şuna basarak kopyaladım. Sonra geldim buraya. Eksi C diyorum. Boşluk, kontrol V yaptım ve yapıştırdım. İşlem bu kadar. Şimdi bu oluşturacağımız plot buradaki pool garden için olacak. Yani bu kadar kısa sürede yapabiliyoruz. Şimdi bizim ikinci öğrenmemiz gereken kısım farmer key. Farmer key'i önceden çok araştırıyorduk. Nereden bulacağız abi? C M D aç, kod yaz falan, ona da gerek yok. Anahtarlar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki göz bölümüne basıyorsunuz. Bakın burada farmer key'imiz babalar gibi duruyor. Altta public key'imiz, açık anahtar, özel anahtar, tohum anahtarı hepsi var. Farmer key'i seçtim. kontrol C yaptım. Bunu kapatıyorum artık. Daha sonra geliyorum. Burada eksi F yapıyorum. Boşluk ve kontrol V yaptım. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Sırada eksi R işlemci sayımız. Benim kullandığım Ryzen beş üç bin altı yüz on iki çekirdek olduğu için sanalla birlikte ben on iki yazıyorum buraya. Eksi U diyorum. Bu standart zaten iki yüz elli altı oluyor.
Şimdi eksi T birinci temp alanı, yani geçici alanımız. Ben burada D sürücüsünde bakın yüz kısımda yapmışım. D iki nokta. Neyse şuradan kopyalayayım. Bakın D klasöründe bir isimli, bakın D sürücüsünde bir isimli bir klasör yapmışım. Peki bunun yolunu nasıl kopyalayacağım? Geliyorum arkadaşlar, D klasörüne giriyorum. bir ya da iki fark etmez. Şuradaki bölüme tıkladıktan sonra sağ tıkla kopyala dedim. Ve yine bu kısma geldim. Eksi T'den sonra kontrol V yaptım. Yapıştırdı. Ama şuradaki slash'ı kapatmam lazım. kontrol C, kontrol V yaparak kapattım. Şimdi eksi iki diyorum. Şimdi buradaki eksi iki ikinci temp alanı. Eğer ikinci bir M iki S S D'niz varsa oradaki bir klasörü gösterebilirsiniz. Bu sayede daha hızlı plot yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama ben de bir tane M iki olduğu için tekrar aynı klasörü göstereceğim. Yine buraya geldim. Bu sürücüyü seçtim. kontrol C boşlukta kontrol V yaptım. Şimdi eksi D dediği ise son nihai alan. Mesela bu G sürücüsünde Rex diye bir bölüm oluşturmuşum ama biz G sürücüsüne tekrar girelim. G sürücüsüne bakın Chia Garden var. Türkçe karakter içeren İngilizce karakterleri de kullanmamaya çalışın. Burada i var mesela. Bu PowerShell'e yapıştırdığım zaman i'yi görmeyebiliyor. Bilginiz olsun. O yüzden bunu sadece Garden olarak değiştireceğim. Şu an Garden oluşturduğumuz için. Şimdi Garden klasörünün e, linkini kontrol C yaptım. Tekrar en sona geliyorum kod yapısında. kontrol V yaptım ve şuradaki slash'ı kopyalayarak arkadaşlar Garden'ın sonunu kapattım. Evet, bunu seçtim arkadaşlar. Kodum hazır bekliyor. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar plot yapmak için bir PowerShell'e ihtiyacımız var. PowerShell'imiz de burada. İstersek başlat bölümüne Power yazarak Run as Administrator, yani yönetici olarak çalıştır ya da buna sağ tıkla yönetici olarak çalıştır dememiz gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra PowerShell'imiz açılıyor. Daha sonra biz ne yapacağız? Tabii ki ilk başta buraya bir kod giriyorduk. Hatırlarsanız o kodu girmeden de ben plot oluşturdum. Bir sorun yaşamadım. Ama siz garanti olması açısından o kodu yine de girebilirsiniz. Şimdi kodumuzu kopyaladık arkadaşlar. PowerShell'imize geldik. Sağ tıkladım. Yapıştırdım ve Y tuşuna basarak işlemi bitirdim. Bunu sola alayım. Ardından arkadaşlar yapacağımız işlem Mad Max'in bulunduğu dizini yine yolunu kopyalamak. C D boşluk kontrol V yaptığım zaman oradaki yola girmek. Daha sonra Chia yazdıktan sonra tab tuşuna basıyoruz. Boşluk koyuyoruz. Deminki kodumuzu da Kopyalayıp sağ tıkladığımız zaman yapıştırdık. Enter'a bastık ve görüldüğü üzere bakın diyor ki son sürümü bu adreste indirebilirsin diyor. Zaten bizde son sürüm var. Şu an işleme başladı ve plot oluşturuyor. Bu plot sadece ve sadece Chia Garden için geçerli arkadaşlar. Yani şuradaki Green J için geçerli olacak. Zaten bu plot oluştuktan sonra siz plotlar kısmından burada plot dizini ekleyin bölümüne basıp burada arkadaşlar yeni dizini ekle, hemen geçip Garden'ı eklemeniz gerekiyor. Bunu yapmazsanız bu pool kısmında plotları göremeyebilirsiniz, bilginiz olsun. Bu işlem bittikten sonra çok hızlı bir şekilde buraya plotlar yansıyor. Eğer yansımazsa bu blockchain'i kapatın ve tekrar açın. Şu an ben ödeme almadım ama ödeme alan arkadaşlar var. Ödemelerde tabii ki Chia Blockchain uygulamasına yapılıyor. Cüzdanlar kısmında gelen bakiyeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen alt kısımda buradan ulaşabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onun dışında siz zaten borsaya göndermek isterseniz de buradan dediğim gibi gönderebilirsiniz. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sorularınızı da video altına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.